Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ferhat Saglam.
Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bütün platformlara geçerli, yani nasıl takipçimi, beğenimi, izleyicimi nasıl yükseltebilirim onu göstereceğim. Yani bütün platform derken TikTok, Twitter, YouTube, e, Telegram bir şeyler gibi arkadaşlar, TikTok, Instagram falan. Bunları nasıl yapabiliriz şimdi sizlere kesinlikle yüzde yüz garantisini veriyorum arkadaşlar ve onları şimdi sizlere göstereceğim. Kesinlikle mutlaka videoyu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Atlamadan izleyin tabii ki de arkadaşlar. İlk öncelikle söylediğim şey arkadaşlar, sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Açıklama kısmı bazı kişiler bulamıyor. Görüntüleme yerine basarak orayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Bugün ayın sekizi arkadaşlar, dokuzda videoyu göreceksiniz. Artık tarihi de vermek zorunda kaldık. Hemen şöyle arkadaşlar, sizler, sizleri sıkmadan videomuza geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar hemen şöyle sitemize geliyoruz. Geldikten sonra kayıt ola basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre şifre yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra hemen şöyle giriş kısmına sizler geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra ben hemen girişimi yapıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekran sizleri karşılayacaktır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en altta bakiyemiz zaten yazıyor arkadaşlar. yüz dört T L'miz şu an bakiye olarak var. Ama sizler gerçekten de yani on T L ile beş T L ama minimum on olduğu için on T L diyorum arkadaşlar. Yani burada gerçekten de o bir sürü seçenekleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere hepsini detaylıca göstereceğim. Bunu yapıp da arkadaşlar bir sorun falan yapmamanız için gerçek kolaydır zaten, her şeyi biliyorlar. Hemen şöyle arkadaşlar, ben mesela Instagram takipçiyi merak ediyorum. Hemen şöyle bakın. Instagram takipçi büyük paket uygun fiyat var. Instagram takipçi Türk gerçek, Instagram takipçi yabancı gerçek, Instagram takipçi garantili arkadaşlar. Bakın tek tavsiyem garantili tabii ki de almanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu garantili yani mesela altmış gün, üç yüz altmış beş günlük, doksan dokuz günlük, ee, gene doksan dokuz gün, üç yüz altmış beş gün, yüz seksen gün öyle bir şeyler falan var arkadaşlar. Ve oradan da siparişinizi verip bunlar garantili bir şekildedir arkadaşlar. Mesela biz üç yüz altmış beş günü garantili aldık. Mesela diyorum şu an. Aldıktan sonra arkadaşlar mesela hani bin takipçi attınız, zaten minimum on. bin takipçi attığınız zaman mesela yirmi düştü. yirmi düştüğü zaman hemen telafisi aktif olduğu için telafi olarak o yirmiyi gene atıyor arkadaşlar. Yani bu garantili bir şekildedir, yani kontrol bir şekildedir arkadaşlar. Hemen şöyle sizler şu anda burada nasıl takipçinizi yükseltebilirsiniz onu sizlere göstereceğim. Hemen şöyle Instagram hesabımıza geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra bakın şöyle kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra hemen şöyle bakın üç çizgiye üç noktaya basıyorsunuz. Bastıktan sonra hemen şöyle profil U R L'sini kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra hemen şöyle sitemize geliyoruz. Geldikten sonra bakın link kısmına bunu yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra hemen yirmiyi ben diyorum arkadaşlar. Çünkü o sabah, e, çok aktif olarak kullanmıyorum.
Ondan sonra hemen sipariş ver diyorsunuz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi siparişiniz alındı arkadaşlar ve tabii ki de en önemli kısmını okuyun arkadaşlar. Açıklama kısmını kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Bütün gerçekleri zaten orada söylüyorlar. Şöyle bakın. Takipçi kalitesi global gerçek bot başlama süresi sıfır on iki saat, yoğunluktan dolayı yirmi dört saat kadar uzayabiliyor arkadaşlar. Yani bu yirmi dört saat kadar uzayabiliyor. Yani yirmi dört saate kadar hepsi bitebiliyor. Yani ama tahminen söylüyorlar onlar. Aktarım hızı günlük otuz altmış K, kalite gerçek hesap resmi resimsiz arkadaşlar. Garanti üç yüz altmış beş gün telafi otomatik yapılmaktadır. Hani az önce söylediğim gibi sizlere. Notlar servis yoğun olduğu zamanlarda işleme başlama hızı değişmektedir arkadaşlar. Verdiğiniz sipariş sistemde tamamlamadan aynı link iki sipariş vermeyiniz. Bunu da sizlere söyleyeyim. Mesela ben şu an Instagram takipçi sipariş ettim ya arkadaşlar. Onu iki kez aynı e, siparişi edemem ama başka siparişi edebiliyoruz tabii ki. Yani bunları yani yanabilir çünkü arkadaşlar. Telafi servisinde sipariş girdikten sonra hesabın mevcut takipçi sayısı sipariş girdikten sonra başlangıç sayısı altına düşerse telafi işlemleri gerçekleşmez. Lütfen buna dikkat ederek siparişlerinizi girin. Bakın onlar açık açık zaten söylüyorlar arkadaşlar ama açıklama kısmını kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Hemen şöyle arkadaşlar bakın. Garantili kaldık. Instagram takipçi çekiliş yüzde yüz arkadaşlar. Instagram beğeni, Instagram izlenme, Instagram canlı yayın izlenme, Instagram gönderi paylaşım falan hepsi var. Görmüş olduğunuz gibi Instagram mavi tik onaylanmış hesap, bakın size yorum yapıyor. Onu zaten sizler belirliyorsunuz. Tiktok izlenme, tiktok takipçi, tiktok beğeni, tiktok canlı yayın izlenme, tiktok yorum, gönderi paylaşım, Twitter arkadaşlar ve YouTube, Telegram, Facebook, Spotify arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Twitch ve Reddit, LinkedIn, yani her güncellemede zaten bir platform gerekiyor. Zaten bu platformda artık insanlar burada fenomen olabiliyorlar. Kesinlikle kullanma, kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bu siteye nasıl para eklemenizi göstereceğim şimdi. Bakın. Yeni sipariş, fiyat listesi, siparişleri bakiye ekle, destek, davet et, kazan, panel kirala arkadaşlar, A P I toplu sipariş. Hemen şöyle bakiye ekle kısmına basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar Paytr ve bütün ödemeler yapıyorlar arkadaşlar. Yani bu e, banka hesapları. Ben önerdiğim tabii ki de Papara arkadaşlar. Papara'dan ödemenizi yaparak arkadaşlar mesela on T L attığınız zaten minimum orada on T L yazıyor. Hemen şöyle ödeme bildirimi yap diyorsunuz. Yap dedikten sonra yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sizlere öneriyorum. Çünkü e, önerme değil de tavsiyemdir arkadaşlar. Yapmasanız paranız girmez. Hemen şöyle mesela Papara e, MavişBey. Mesela diyorum, benim öyle hesabım yok. MavişBey on on beş T L öyle yazıyorsunuz. Destek talebi gönder diyorsunuz ve e, anında ya da bir iki dakika içerisinde hesabınıza kaç yolladıysanız bakiye olarak eklenip sizler de burada siparişlerinizi mevcut hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi siparişler kısmında da siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Kaç kişi tane gitmiş böyle bir şeyler falan. Şöyle arkadaşlar destek talebinde de onlara ulaşabiliyorsunuz. Cevap gelmese arkadaşlar WhatsApp'tan onlara ulaşabilirsiniz. Kesinlikle size tek tavsiyem arkadaşlar bunu kullanmanızdır tabii ki de. Hemen şöyle Instagram hesabımıza da bakalım.
otuz dakika içerisinde zaten gelmeye başlayacaktır arkadaşlar kesinlikle. Yani burada gerçekten de bakın görmüş olduğunuz gibi bütün platform önemlidir zaten arkadaşlar. Hemen şöyle bakın mavi tikli belki bazı kişiler yapamıyor arkadaşlar. Bakın yorum satır başına bir. Hemen şöyle mesela diyorum. Kim yorum yapacak ki bunu açıklamasını okuyalım. Başlama süresi sıfır kırk sekiz saat arkadaşlar. Kalite yabancı hesaplar. Yoğunluk durumunda servis hız durumunda değişebilir. Yorumlar kısmına sipariş kadar yorum girerseniz eksik bırakmayın arkadaşlar. Yani e, yabancılar galiba yorum yapıyorlar. Mesela yirmi yorum bakın. yirmi yorum üç yüz doksan T L gibi bir şeydir arkadaşlar. Yani gerçekten yani tavsiyemi sizlere veriyorum. Bunu e, kontrol etmenizi de istiyorum arkadaşlar. Mesela böyle her birini seçtiğinde açıklama kısmını kesinlikle okuyun arkadaşlar. Çünkü hepsi birbiriyle e, farklıdır. Bu videomuzda bu kadardır. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim.
Ferhat Saglam.
Maddi durumda reklamları sona kadar izlerseniz beni mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bye.